Gelin aşağı. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda Nazım var. O da şu an videoda, kayıtta. İkimiz şu an.
Ben de geliyorum videoya.
Evet.
İki kişi Hayatınızda ilk defa böyle bir şey gördünüz.
Açsana. Harbi.
Arkadaşlar Eymen'in YouTube kanalıyla benim YouTube kanalımı aynı anda çekiyoruz bu.
Hadi şimdi iki. Evet.
Size de söyleyeyim bu
Şimdi takım 103 gen. 103 gen. O Hakan Çalhanoğlu var.
Ne yapayım?
<laughs> Hakan Çalhanoğlu burada.
Ben de 108 Fernando Muslera. Arkadaşlar takımıma bakın bir. Gördünüz zaten. İzlemeyen 108 Fernando Muslera.
Arkadaşlar bende Hakan Çalhanoğlu var. Hakan Çalhanoğlu burada. Herkes orada.
Hümez.
En iyi takım şu an bu. Başka video yapalım mı?
Arkadaşlar Eymen başka video yapmak istiyor.
Brawl Stars yapak mı?
Yok FIFA.
Gel gel Brawl Stars.
Arkadaşlar Eymen FIFA.
Ya, gel gel Brawl Stars. Oha.
Ben bir maç oynayıp bu videoyu bitireceğim. Eymen'le Brawl Stars.
Hayır hayır. İkimiz de Brawl Stars videosu çekti. Abimin arkadaşını istek attım.
İnternet yok.
Aşk.
Oluyor. Sonra teke tek. Artık biraz pro insanlar çıkıyor çünkü ben gümüş kademeye geldim.
<laughs> Sen ne yazsın? Tamam aşkım, sen nasıl istersen öyle olsun.
Kız arkadaşım.
<laughs>
Abimin kız arkadaşı mı?
Hayır, abimin okulda erkek arkadaşı.
You have a strategy. Aw, aren't you special?
Evet arkaya aşkım yazmış.
<laughs>
Arkadaşlar gülmekten öleceğim ya.
Tamam. <laughs> Aşkım sen nasıl istersen öyle öyle olsun.
Aşkım diyor hala. İnternet gitti.
Tamam aşkım, sen nasıl istersen öyle olsun. Yine yazdım. Tamam aşkım seni. Bak şimdi yazıyor. Sen yok kardeşim.
Bir sıkıntı var.
Kardeşim.
Bir sıkıntılı bir şekilde bitirdik.
Kardeşim gel mal kanka.
Arkadaşlar.